Teraziler ve yükselen teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi otuz Eylül ile altı Ekim tarihleri arasındaki haftalık öngörüyü, haftalık transitleri inceleyeceğiz. Burçlarınıza geçmeden önce, önce yükselen burcunuzu, sonra doğduğunuz burcu incelemeniz önemli. Diğer taraftan eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak beni takip edebilir, bir başka videodan, videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Evet teraziler, sayfamıza geldik. Haftaya hemen pazartesi günü e, Merkür Güney Ay düğümü kavuşumuyla başlıyoruz. Hemen zaten ertesi günde e, Merkür Güneş ile birlikte kavuşacak. Bu da sizin kendinizle alakalı bazı konuları, isteklerinizi e, tekrar ortaya çıkartma ile alakalı durumları e, gündeminize getirebilir. Diğer taraftan bunu bir imaj yenileme veya eski bir imaja geri dönme, eski düşüncelerinizin tekrar böyle veya yapacak olduğunuz, bırakmanız gereken, halletmeniz gereken artık tamam mı artık bunu bunu yapmalıyım dediğiniz girişimleriniz kendisini tekrar hatırlatabilir. Eski girişimleriniz, eski başlangıçlarınız, kendinize dair eski tecrübeleriniz tekrar ön plana çıkabilir. Zihninizin yüzeyine gelebilir sevgili arkadaşlar. Mars-Satürn üçgeni pazartesi günü sabah saatlerinde etkili olup hafta boyunca kendi etkisini gösterecektir arkadaşlar. Mars'ın Satürn'den almış olduğu bu olumlu üçgen açı sebebiyle kariyerinizde daha cesur adımlar atmak, liderlik etmek isteyebilirsiniz mesleğinizde. Hedeflerinize ulaşmak için güçlü bir motivasyon duyuyorsunuz. Geleceğe yönelik e, hareket etme e, yönünde bazı destekler almanız oldukça mümkün hale gelecek bu şekilde. İleriye yönelik hedeflerinizde, mesleğinizde daha planlı ve efor harcayacak şekilde organize, disiplinli e, olabilirsiniz. Görev ve sorumluluklar alabilirsiniz mesleki konularda. Aile figürleriyle olan aranızdaki ilişkilerde de düzelmele, düzelme ve başarı vaat etme, e, başarılı olmayı vaat ediyor bu açılar e, sevgili arkadaşlar. Hemen per, hemen ardından e, az önce bahsettiğim Merkür Güneş kavuşumu gerçekleşiyor Salı günü. E, çarşamba günü ise Güneş tutulması yaşanıyor. Birinci evinizde olacak sizin bu güneş tutulması. Birinci evinizde olan bu güneş tutulması sebebiyle sevgili arkadaşlar, kendinizle alakalı, sağlığınızla alakalı girişimleriniz, motivasyonlarınız tamamen önümüzdeki altı aya etki edecek. altı ay boyunca sevgili arkadaşlar Bir şeyleri başlatmak, e, ama nasıl başlat, başlatmak tamamen terazisel boyutta, yani düzgün, güzel, estetik, başka insanların hoşuna gider nitelikte onlarla bağlantılar kurarak e, kendinizi ön plana çıkartabilecek olduğunuz, ifade edebilecek olduğunuz, girişimler yapıp e, başarı kazanmaya yönelik ön plana çıktığınız bir süreç sizi bekliyor. Bu noktada imajınız, sağlığınız, bedeniniz, dış görüntünüz, kendinize verdiğiniz o değer tamamen ön plana çıkacak. Bu noktada e, aynı zamanda kendi fiziğinize bakmak, daha güzel görünmek, daha estetik olmak için de ideal oluyor. E, bu da ne olabilir? Sizi e, eğer kilo problemi yaşıyorsanız, zayıf, çok zayıfsanız ya da çok e, fazlalık kilolarınız varsa normale dönme konusunda oldukça e, etkileyici olacaktır bu açılar. E, diğer taraftan Venüs'ün Satürn'e yapmış olduğu bir üçgen açı var. Venüs'ün Satürn'e yapmış olduğu bu üçgen açı sizin maddi konularda daha böyle planlı olmaya, maddi kendinizi daha değerli hissetme konusunda daha ciddi bir değer elde etme, para kazanma, diğer taraftan kendi kemerinizi doğru bir şekilde sıkma, ayağınızı yorganınıza göre uzatma konularında da destekli olacaktır. Para biriktirme, e, sizin için değerli olabilecek olan bir şeylere sahip çıkma olarak karşınıza çıkabilir sevgili teraziler. Merkür ile Mars arasında bir kare açı gerçekleşecek Pazar günü. Pazar günü gerçekleşen bu açı sebebiyle e, oldukça öf, birazcık öfkeli ve stresli olabilirsiniz. E, böyle ateşiniz çıkabilir. E, sağlıkla alakalı bir sıkıntı yaşarsanız o ateşinizi ciddiye alıp o ateşinizi düşürmeye çalışabilirsiniz. Böyle bir hararetlenip öfkeli olabilirsiniz. Sözlerinizin böyle bir kırıcılığı olabilir veya duyduğunuz şeyler sizin canınızı sıkıp iyice öfkelendirebilir. E, aynı zamanda düşüncelerin sizin, e, sizden çıkması sebebiyle böyle kendinizi gergin ve baskılanmış, hareket edemiyor gibi bazı düşünceler olabilir. Bunların hepsi gel- gelip geçici. Kendinizi de çok fazla sıkmayın sevgili teraziler. Germenize gerek yok. Karşınızdaki insanlarla tartışmanıza gerek yok diyorum. Ve eğer beni buraya kadar dinlediyseniz lütfen kalp bırakın da sizin kim olduğunuzu bileyim. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, eğer kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olun. Bir başka videoda görüşünceye kadar, yani haftaya kadar kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.